Evet arkadaşlar, Deniz'in İlginç Mutfağı'ndan bugün sizlere güzel bir e, İzmir köftemiz, köftesi sizlere yapacağım. Evet, malzemelerimiz: köftemiz var üç yüz gram, e, yumurtamız, bir yumurtamız, kuru soğanımız ve içinde sarımsağımız, bir diş sarımsağımız var, kimyonumuz, e, karabiberimiz, nanemiz, kırmızı biberimiz, domates ve biber salçamız, domatesimiz, biberimiz, patateslerimiz, galeta unumuzla beraber. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi güzelce kıymamızı koyduk. Bismillahirrahmanirrahim deyip yumurtamızı koyuyoruz. Ardından kuru soğanımızı ekliyoruz. Şöyle. Ardından böylece güzelce şöyle bir karabiberimizi koyalım. Şöyle koyalım. Evet, ardından güzel kimyonumuzu ekleyelim arkadaşlar. Ardından böyle kırmızı biberimizi koyalım. Ve biraz nanemizi koyuyoruz. Şöyle nanemizi koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, ve galeta unumuz. Şöyle bir yemek kaşığına yakın. Şöyle, pardon, üç yemek kaşığına, üç yemek kaşığı galeta unu. bir, iki, üç arkadaşlar, şöyle koyduk. Ardından salçamızı, biber salçamızı, Bismillahirrahmanirrahim deyip hadi bakalım şöyle yoğuruyoruz. Çocukların sesi geliyor zaten. Oynadıkları için. Oğlum bir yardım, biraz daha galeta unu koyar mısın? Sanki az geldi gibi. Şöyle tam kıvamını tutturduk. Az önce sanki az gelmişti. Şöyle öyle. Hmm, mis gibi böyle kimyonlar kokuyor. Evet, şöyle elimizde ne yapacağız? Pardon. Şöyle dursun. Borcamımıza şöyle koyalım. Şöyle galeta unumuzu koyalım. Evet, şöyle. Şekilleri gördüğünüz gibi çok güzel şekiller. Ee, borcamımızı yağladım ben. Şöyle arkadaşlar. Elimizin yardımıyla şöyle hoş köfteler yapacağız sizlere.
Aynı çiğ köfte gibi oldu değil mi arkadaşlar şekli? Değil mi oğlum? Aynı çiğ köfteye benzedi. Şekilleri çok hoş. Şöyle yapalım köftemizi. Evet, hızlı hızlı yapıyoruz. Yanında güzel bir pilav ve güzel bir çorba yapmayı düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, olmadı cacık yaparım. Değil mi anneciğim? Cacık mı yapalım? Çorba mı yapalım? Ne istiyorsa benim bugün oğlumun yemeği. Oğlum ne istiyorsa ona göre yapacağım ben oğluma. Değil mi oğlum? Oğlum ne istiyorsa onu yapacağım. Evet, bugün oğlumun da benim de dişimiz çok ağrıyor arkadaşlar. Değil mi anneciğim? Evet, herkes merak ediyor eşim geldi mi diye. Maalesef eşim gelmedi arkadaşlar. Soruyorlar bana. Maalesef eşim gelmedi arkadaşlar. Bugün iki gündür Bakü'de bayram varmış. Rusya'nın bayramıymış arkadaşlar. Bu da küçük oldu. Evet, köftelerimiz hazır. Şimdi birazdan ne yapacağız? Patates yapacağız arkadaşlar. Patateslerimizi, biberlerimizi doğrayacağız. Yanlarına dizeceğiz. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Sil burayı, burayı. Evet arkadaşlar, köftelerimizi yaptık. Devam ediyoruz. Patateslerimizi şöyle şöyle ne yapıyoruz? Güzel patateslerimizi şöyle aralıklarla şekil versin diye çok hoş görünüm yapacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerimizi dizdik. Şimdi ise biberlerimize sıra geliyor. Biberlerimizi böyle güzel şekiller, hem acı hem tatlı biberlerimizi yapacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domates sosundan sonra böyle tek tek şöyle burada şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Köftelerimize değmeyecek şekilde bir güzel hoş olsun. Böyle güzel yapalım arkadaşlar. Şöyle tam dip köşelere. Gerçekten harika oldu değil mi? Bence de harika, muazzam oldu. Evet, e, ne yapıyorduk şimdi ise? Şöyle şurayı bir boşaltıyoruz. Evet, aynı anda şimdi ise güzelce ne yapıyoruz? Kaynamış suyumuz, oğlum getirir misin sana zahmet? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salçalı sosumuzu koyacağız. Böyle ekleyeceğiz. Şöyle koyalım. Şöyle koyacağız. Tabii ki bitmedi. Ardından bunları koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle yaydıracağız. Dizeceğiz böyle güzel olsun arkadaşlar. Ardından tabii ki son olarak da kes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu muazzamlığı gördünüz. Üzerine güzelce kaynamış suyumuzu böyle döküyoruz. Hafifçe pişmesi lazım. Evet, şu an ıslattım. Evet, elimle ıslattığım kağıdı şöyle.
Yağlı kağıt.
Yağlı kağıdımız tabii ki. Evet oğlum, yağlı kağıt. Kağıdımızı böyle ıslattık. Elimle sıktım. Avucumda şöyle hoş bir güzellik verdi. Evet arkadaşlar, çok güzel görünüyor değil mi? İnşallah da güzel pişer. Evet, ellerime sağlık. Ee, beni takipte kalmaya devam ediyorsunuz Denizin İlginç Mutfağı'nı. Evet, abone olmaya devam ediyorsunuz. Beni izlemeye devam ediyorsunuz. Like'lıyorsunuz. Teşekkür ederim. Sizleri seviyorum.